Merhabalar. Ee, Pronote bir buçuk karışık para sayma makinesiyle Epson T M yirmi X e, yazıcımız var karşınızda. E, Pronote bir buçuk serisi e, karışık para sayma makinesinden küpür dökümü alacağız. Epson yazıcımızdan çıktı alacağız. E, ayarları e, şöyle göstereyim size. Bununla ilgili hiç yazıcı bağlantısı yapmadık. Pek yapan firma da yok bizim gibi. Biz genellikle para sayma makinelerini yazıcılarla daha çok buluşturan firmalardan bir tanesiyiz. Yine başka arkadaşlar da var piyasada. E, ayarlar bölümüne geliyoruz. Bu böyle tuşlu bir menüsü var. on otomatik e, yazdır bölümüne geliyoruz. Buradan veri gönder diyoruz. Bunu ayrıca açıklayacağım. Seri numarası yazdır. Manuelden otomatiğe getiriyoruz. Buradan geliyoruz, çıkıyoruz. Diğer ayarlar zaten e, seri numarası onda aktif. Daha Pronote bir buçukla ilgili merak ettiğiniz e, bilgiler varsa YouTube kanalımızda bunu izleyebilirsiniz. İnternet sayfamızda izleyebilirsiniz. E, bununla ilgili birkaç tane video çekmiştik zaten. E, Türkiye'deki büyük bankalarda Pronote bir buçuk şu an kullanılmaktadır. Burada iki tane seçenek çıkacak karşımıza. E, paramızı atıyoruz. Genellikle para kulaklarını kapatın deriz biz. Yani bu makinede bu sorun olmadı. Genellikle olmaz ama yeni makine olduğu için belki, ama eski makinalarda kapatın diye uyarırız özellikle. Alıyoruz. Otomatik yazdır aktif olduğu için, seri numarası da aktif olduğu için bakın yazdırdı. Bu Epson T M yirmi X serisi otomatik kesicili bir makinedir. Ama e, Pronote bir buçukta yazıcı ayarları bölümünde otomatik kesme olmadığı için kendisi otomatik kesme e, komutunu vermedi. Bakın altı bin sekiz yüz yetmiş T L paramız var. Seri numaraları burada döktü. E, aralara da boşluk verdi. Okuyucu, e, okuyanlar görsün diye rahatlıkla belli seriler halinde attı. E, standart bir rapor verdi. Makine I D'sini verdi. Makinenin seri numarasını verdi. Hangi saatte, e, bunu yaptığını, başladığını, ne zaman bitirdiğini verdi. Operatörün I D'sini verdi. Bir numaralı operatör. altı bin sekiz yüz liradan, yüz liradan, elli liradan, yirmi liradan kaç lira paramızın olduğunu söyledi. Kaç adet paranın olduğunu söyledi. Yine tekrar total raporu verdi, çıkarttı. Her zaman söylediğimiz bir şey. Bir buçuk katlı makinalarda mutlaka yazıcı kullanın. Evet, Epson serisinde, e, belki otomatik kesicili Epson kullanmayabilirsiniz. Ama, e, eğer Pronote bir buçuk para sayma makineniz varsa ve buna bir yazıcı kullanmak istiyorsanız bunun bağlantı ayarlarıyla ilgili her firmadan bunun desteğini sağlayamazsınız. Ama Mavilim Elektronik olarak biz bu konuda her zaman size destek olmaya hazırız. Bize ulaşabilirsiniz. Bunun ayrıca diğer ayarları vardır. O ayarları, e, müşterilerin kafasını karıştırmamak için, yapamayacakları için pek anlatmıyoruz. Ee, burada, e, şöyle de yapıyoruz. Ee, mesela seri numarasını kapatabiliyoruz. Manuel yapıyoruz. Burada seri numarasını dökmüyor. Bunun için de bir örnek yapalım. Az bir para atalım. Otomatik yazdırıyor. Bakın burada başka bir seçenekleri sundu. Burada başka bir seçenek sunacağım size şimdi. Otomatik yazdırı kapatıyorum. Pardon. Bakalım şimdi. Bakın.
Manuel olarak yapıyorum artık. Yani otomatik kesme yapmıyorum da canım istediği zaman ya da kullanıcı operatör bunu istediği zaman e, yazdırma işlemi yapıyor. Boşuna kağıt israfını önlemiş oluyorsunuz. Ama elinizde bir koz var sonuçta. İstediğiniz zaman bunu yapabiliyorsunuz. Bu yazıcıyla ilgili ve makineyle ilgili yazdırma ayarlarıyla ilgili anlatacağımız bu kadar. Diğeri ileri ayarlara geliyor. Ee, teknisyen modu pozisyonu. Onu ancak kurumlara vereceğimiz bilgiler içerisindedir. Bu kadar.